Merhaba otomobil severler. Bugün Hyundai Accent Blue bir nokta altı litre dizel yüz yirmi sekiz beygir aracın incelemesini yapacağız. Aracı şöyle yakından bakmak gerekirse aracın farı ve sinyal fonksiyonu, aracın sis farları, aracın R on beş çelik jantları, yan sinyal fonksiyonu, aracın aynalarında sinyal fonksiyonu mevcut değil, aracın arka stopları, aracın bagajı dört yüz altmış beş litre bagaj hacmi mevcut. Araç içerisindeyiz. Aracın iç opsiyonlarını göstermek için buradayım. İlk başta bakıldığı üzere aynaların sağ sol hareket için olan tuşu. Yine aynı şekilde şoför tarafındaki kilitleme tuşları şoför kapısında mevcut. Camları kilitleme tuşu. dört cam otomatik. Far ayarı için olan bir tuş ve onun yanında E S P için olan bir tuş. Far aydınlatmaları için herhangi bir şekilde konsol üzerinde, e, buton bulunmamakta. Bunun yerine Sinyal fonksiyonunun olduğu kolda, sol sinyal fonksiyonunun olduğu kolda çevirmeli bir şekilde far modları arasında geçiş yapılabiliyor. Direksiyona gelecek olursak, radyolar arası yine direksiyon üzerindeki tuşlara gelecek olursam, radyolar arası geçiş tuşu, ses tuşu ve radyo kanalları arasındaki geçiş tuşu mevcut. Kadrana gelecek olursam, kadran, devir saati ve hız saati olarak iki adet analog saat, ayrıyetten küçük bir aracın en baz bilgilerinin olduğu ve hararet ve akaryakıt göstergesi dijital. Multimedya sistemi aracın, araç Mode Plus olduğu için Air Condition tuşu, cam ısıtma tuşu ve dörtlülerin, dörtlü aydınlatmaların tuşu, klima, klima butonları, klima analog. Yine aynı şekilde iç sirkülasyonu yapması için bir tuş da burada mevcut. A U X girişi ve U S B girişinin olduğu nokta, on iki volt çakmaklık girişleri mevcut. Vites topuzu, araç altı ileri. Yine burada küçük bir göz var. Bardaklıklar, iki adet bardaklık mevcut. Hem şoför için hem yolcu için. Aracın dikiz aynası, araç içi aydınlatmaları. Aynı zamanda gözlük koyabilmeniz için böyle bir göz de mevcut araç içerisinde. Araç diz mesafesi, arka koltukların diz mesafesi yeterli denebilir. Fakat araç çalışıyorken aynı zamanda klima sistemi de çalışıyorken özellikle ikinci kademe gibi düşük kademelerde arkada oturan yolcular aracın motor sesini hissediyorlar. Maalesef bu bir dezavantaj. Aynı şekilde şoför koltuğunun sağ tarafında ergonomik bir şekilde bir kol dayanağı da mevcut. Merhaba otomobil severler. Bugün Kaan kardeşimizdeyiz. Hyundai Accent Blue'nun içerisindeyiz. Şimdi sorular soracağım sana.
Tabii.
Her şoföre sorduğum gibi. Sorulara elinden geldiğince cevap verirsen mutlu olurum. Şimdi kardeşim, aracı ne kadara aldın, kaç yılında aldın?
Araç iki bin on yedinin Ağustos ayı gibi Ee, elli bir elli bir iki yüz elli gibi fiyatta satın aldım.
Sat-, satın aldınız. elli bir iki yüz elli.
elli bir iki yüz elli o tarihten beri de araç bende.
Anladım. Aracı kaç bin kilometrede aldın?
Araç yetmiş sekiz bindeydi. Şu anda yüz on binde.
yetmiş sekiz bindeydi. Şu an yüz on bin kilometrede araç.
Evet. Evet.
yetmiş sekiz bin biraz dizel, e, araçlar için şu yani orta ayarda denebilir.
Orta ayarda denebilir.
Aynen orta, orta ayarda denebilir. Türkiye şartlarında bakıldığı zaman.
Türkiye şartlarında orta ayar.
Aracı satın aldığında herhangi bir kaporta hasarı var mıydı araçta?
Sadece araçta bir dokuz liralık e, tampon hasarı çıktı. Herhangi bir başka da bir şey çıkmadı.
Tampon değişti komple değil mi?
Tampon değişmiş. İlk dokuz yüz, dokuz yüz lira.
dokuz bin lira hasar kaydıyla satın aldım. dokuz yüz lira, özür dilerim.
dokuz yüz lira.
dokuz yüz liraya.
Tampon plastik olduğundan dolayı çok da bir önemi yok.
Fa- Aynen önemi araçtan sayılmıyor denir zaten.
Önemi yok. Araçtan sonra ekspert raporlarına zaten çıkmıyor.
Aracı satın aldığında kaporta hasarı yoktu. Motor yürü yürüyeninde hiçbir şekilde bir sıkıntı.
Herhangi bir sıkıntı yoktu. Araç gayet tertemiz, kullanılabilir aile aracı.
Anladım. Alırken ekspertiz yaptırdın mı arabaya?
Tabii yaptırdım.
Ekspertize gittin. Niye? Ekspertizle bu işi doğruladın yani kesinlikle.
Tabii ki.
Çünkü Türkiye şartlarında e, bazı şoförler ekspertiz gerek duymuyorlar. O şekilde a- a- şey yapayım, aksedeyim yani. Ekspertiz yaptırmadan aracı satın alıyor ve ondan sonra başına bir sürü şey geliyor. Bunları kendi aynen arkadaşlarımızdan görüyoruz.
Bir sürü dert çıkıyor.
Araçta ortalama yakıt tüketimin ne kadar? Şimdi araç bir nokta altı litre yüz yirmi sekiz beygir dizel bir araç. Şimdi zaten e, araç normalde konfor olarak pek fazla bir şey sunmuyor. Yani ergonomi için, yakıt tasarrufu yapılabilmek için alınan bir araçlardan bir tanesi bu. Senin ortalama yakıt tüketimin ne kadar? Yani sen ne kadar yaktırıyorsun? Biz benim için önemli olan bu. Fabrika verilerini okumanın bir manası yok burada şu an.
Şu anda şehir içinde beş nokta dört litre yakıt tüketimi var. Uzun yolda üç nokta beş litreye kadar, üç nokta dört litreye kadar yakıt tüketimimiz var.
Şehir iç, şehir içinde tekrardan
Şehir içinde beş nokta dört litre gibi, evet, şehir içinde beş nokta dört litre gibi bir rakam veriyor.
beş nokta dört litre şehir içinde.
Uzun yolda üç nokta dört üç nokta beş civarlarında bir yakıt tüketimimiz var.
Şehirler arası yolculuk için aslında çok ideal yani üç buçuk litre mükemmel, aynen.
Uzun yol için, uzun yol için çok ideal.
üç buçuk litre yaktırabiliyorsan yani sana da helal olsun bu arada. Tabi bu standart kullanımlar için araç biraz sıkıştırıldıktan sonra yakıt tüketimleri de otomatik artıyor.
üç nokta beş standart yakıt tüketimi artmaya başlıyor.
Aracı ne zamandan beri kullanıyorsun diyeceğim. Zaten iki bin on iki yılında satın alınmış bir araç değil mi?
Ben, evet, ben iki bin on yedide aldım. iki senedir ben kullanıyorum.
iki bin on iki yılında mı satın aldın, iki bin on yedi yılında mı satın?
Tıraş. iki bin on yedi yılın, on yedi yılında.
iki bin on yedi yılında, yani iki yıldır, iki yıldır kullanıyorsun bu arabayı.
Ben ikinci, ben ikinci sahibiyim aracın.
Anladım.
Ee, kullandığın süre içerisinde kaporta olarak herhangi bir şekilde, yani işin kısası hiç kaza yaptın mı bu arabayla veya
Bu arabayla hiç kaza yapmadım şu anda. Herhangi bir aldığım gibi hala kullanıyorum.
aldığın gibi?
Hiçbir kaza görmedim.
Bir diğer sorum da şu. E, normalde yürüyeninde sen satın aldıktan sonra herhangi bir problem çıkardı mı? Yürüyeninde, motorunda herhangi bir parça değişimine gitti mi? Yoksa sadece işte bakımdan bakıma on bin kilometrede bir yağ filtre bakımına mı gittin?
Yürüyeninde hiçbir sıkıntı yaşamadım. Herhangi bir değişiklik yapmadım. Sadece on bin bakımını aksatmadım. Harici herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadım ama
Bu direksiyon kutusu mevzusu vardı sanki.
bir sadece sadece direksiyon kutusunu değiştirdim. O da hafif bir ses geldiği için ileride daha ağır bir arıza çıkarmaması için direksiyon kutusunu bir bakım yapıldı.
Direksiyon kutusunda bir bakım yapıldı arabada. Aynen. Ne kadara mal oldu bu sana?
Direksiyon kutusunu değiştirdim. sekiz yüz liraya mal oldu bana.
sekiz yüz liraya.
Evet.
Çok da bir ağır bir masraf açmamış.
Çok da ağır bir masraf değil.
İşte önemli olan kısım şu. Araç size ağır bir ağır bir hasar açmadan önce servis yolunu tutmanız gerekiyor. Araç bunun motor hata kodlarıyla beraber, hata kodlarıyla beraber veya işte sesle size kesinlikle bir şekilde bildiriyor kendini. Siz servise gitmeyi ertelediğiniz sürece hasar da otomatikman büyüyor. Şimdi aracı memnun musun? Tavsiye eder misin? Ben e, bu araç hakkında çok e, olumsuz görüşlerim var benim. Hala daha var. Çünkü olumsuz görüşlerim de şundan yana. Araç Euro N C A P testine girmemiş ama diğer işte Çin N C A P ya da Latin N C A P testlerinde başarılı olarak görülüyor. Ama Euro N C A P'e Hyundai bu aracı sokmadığı için biraz tedirginim. Ama yakıt performans konusunda araç gerçekten mükemmel. Ama ses, yol tutuşu, bu açıdan baktığımda şu an ses ve vibrasyon olarak pek beni memnun etmedi. Ama dizel oluşu, malzeme kalitesinin biraz daha bir tık daha zayıf olması, aracın e, benim B plus dediğim aslında C segment bu araç. C segment oluşu. Yani işin kısacası araç tatlı. Yakıt performans için, aile aracı yakıt performans için satın alınacaksa bence alınmalı. Ama onun haricinde ben araçtan konfor da bekliyorum, abi bana bu konforu da bu araba sunacak deniyorsa e, pek size hitap etmeyebilir. İşin açıkçası bu. Ama Türkiye şartlarında işte motorlu taşıtlar vergisi, Ö T V, bunların hepsini üst üste koyduğunuzda insanlar maalesef bu tarz araçlara mecbur kalıyor. Genellikle bu araçlar şirket aracı olarak kullanılıyor. Ee, en boş paketleri genel biz değil mi? En, en boş paketleri doğru hatırlıyorum. Biz paketi satın alan genellikle şirketler oluyor. Yine aynı şekilde Hyundai'nin Accent serileri, Renault'un Clio serileri, Citroen'in C elli, Peugeot'un üç yüz bir serileri genellikle şirket otomobili diye geçiyor. Aileler de satın alıyor. Aracını bize açtın. Teşekkür ederim. Ben aracını elimden geldiğince tanıtmaya çalıştım. Ee, biraz fazla da konuştuk bu araç için.
Şehir içi yakıt tüketimleri de fena değil. Hele şehirler arası yakıt tüketimi gerçekten mükemmel. Kaan kardeşim, araçtan memnun musun, tavsiye eder misin?
Araçtan gayet memnunum. Herhangi bir sıkıntısı yok. Tavsiye ederim. Almak isteyen gönül rahatlığı alabilir. Bakımını yaptırdıktan sonra herhangi bir sıkıntı çıkaracağını zannetmiyorum.
Anladım. Her şey için teşekkür ederim. Arabanı da bize açtın.
Rica ederim.
Ee,